Tartışma Savaşları na hoş geldiniz. Bugün liselerde VR ve AR kullanarak Türkiye'nin sualtı arkeolojik mirasının sanatçılar tarafından anlatılması gerekip gerekmediğini ve bunun gelecek kuşaklarda sürdürülebilirlik bilincini güçlendirip güçlendirmeyeceğini konuşuyoruz. Kısaca arka plan, Uluburun gibi tarihsel batıklar ve Gelibolu açıklarındaki sualtı parkı bilimsel açıdan eşsiz, aynı zamanda kamu ilgisini eğitime bağlamak için büyük bir fırsat sunuyor. Takımlarımız net, duygu ekibi bu entegrasyonu savunuyor, mantık ekibi ise ihtiyatlı ve kanıt odaklı bir itiraz getiriyor. Kurallar basit, herkes tek cümlede derdini anlatacak ama o cümleler kalplere ve akıllara aynı anda dokunmaya çalışacak. Hazırsanız başlayalım. Önce savunma için duygu ekibinden söz almak istiyorum. Duygu ekibi, lütfen güçlü ve açık bir açılış yapın.
Şunu düşünün, bir lise öğrencisi VR gözlüğünü takıyor ve Uluburun'un güvertesine adım atıp rüzgarı değil ama tarihin nefesini duyuyor, işte o anda sürdürülebilirlik soyut bir kavram olmaktan çıkıp kişisel bir sorumluluğa dönüşüyor.
Aynı öğrenci, Gelibolu'daki batıklarda dokunmadan görmeyi ve korumayı öğreniyor, çünkü etik kurallar ve bilimin sınırları sahnenin görünmez ipleri gibi her adımını yönlendiriyor.
VR, kuru bir ders notunu yaşayan bir hikayeye çevirir, hikaye ise davranışı değiştirir. Çünkü insan kalbi önce bağ kurar, sonra hesap yapar.
Gençler merakıyla büyür, merakın ateşini yakmak için bir kıvılcım gerekir ve sanatın dili bu kıvılcımı, bilimsel veriler ise kalıcı ısıyı sağlar.
Bugün plastikten gıdaya kadar denizle bağımız kopuyor, oysa batıkların sessiz öğretmenliğiyle denizin hafızasını sınıfa taşıyabiliriz.
Müfredat entegrasyonu sayesinde bu deneyim tek seferlik bir gösteri olmaz, ölçülebilir kazanımlara dönüştürülen bir öğrenme yolculuğu olur.
Sınıfta bir slaytın söyleyemediklerini üç boyutlu bir sahne 10 saniyede söyler, çünkü görsel yakınlık ahlaki yakınlık üretir.
Üstelik erişilebilirlik artıyor, telefon tabanlı AR ile okullar pahalı laboratuvarlar kurmadan sahici bir saha gezisini dersliğe getirebilir.
Her öğrenci Kaptan Köşkü'nde bir anlığına karar verici olursa, yarın kıyı planlamasında ve tüketim tercihlerinde daha sorumlu olur.
Kısacası biz bir teknoloji satmıyoruz, gençlere kendi geleceklerine dair sezgisel bir pusula veriyoruz.
Tarih bilinci sürdürülebilirliğin vicdanıdır. VR ve AR ise bu vicdanın dakik nabzıdır.
Sanatçılar bilim insanlarıyla birlikte çalıştığında duygu ve kanıt birbirini güçlendirir, karşıt kutuplar değil tamamlayıcı kanatlar olur.
Bu yüzden liselerde zorunlu ve yapılandırılmış bir entegrasyon, yalnızca güzel bir fikir değil, gecikmiş bir görevdir.
Ve unutmayalım, gençlerin dünyası ekranlı, biz de o ekranları dünyanın hatırasıyla ve bilimin etiğiyle doldurmalıyız.
Teşekkürler Duygu ekibi. Şimdi itirazlarını düzenli biçimde sunmaları için söz Mantık ekibinde. Mantık ekibi, lütfen gerekçelerinizi açık ve kanıta dayalı tutun.
Bir fikri seviyor olmamız onu otomatik olarak etkili kılmaz, önce öğrenme çıktıları netleşmeli ve bu entegrasyonun testlerde, becerilerde ve tutum değişiminde ne kadar kalıcı etki ürettiği sağlam deneylerle gösterilmelidir.
Teknolojinin ışıltısı bütçe gerçeklerini gölgelemesin, her okulun VR altyapısı yok ve fırsat eşitsizliği büyürse iyi niyetli bir proje adaletsizliğe dönüşür.
Sualtı mirası gibi kırılgan alanları popülerleştirirken, aşırı turizm, dijitalleşme illüzyonuyla fiziksel koruma yatırımlarını ertelemek gibi istenmeyen sonuçları da hesaba katmalıyız.
AR uygulamaları cazip olabilir, ancak veri gizliliği, içerik doğrulaması ve pedagojik uygunluk için standartlar olmadan müfredata hızlıca sokulmaları sorumlulukla bağdaşmaz.
Bilim okuryazarlığı duygusal yakınlıktan değil, ölçme, sorgulama ve eleştirel düşünmeden beslenir, bu nedenle hikaye önce kanıtın hizasına girmelidir.
Ayrıca müfredat zaten yoğun, yeni bir modül eklenecekse hangi kazanımlar çıkarılacak ya da nasıl sadeleştirilecek, takvim ve öğretmen eğitimi planı olmadan bu bir temenni olmaktan öteye geçmez.
Deniz ekosistemleri konusunu işlerken, yerel sorunların çeşitliliğini de düşünmeliyiz, tek bir VR anlatısı farklı bölgelerdeki öğrencilerin gerçekliklerini örtmeyebilir.
Erişilebilirlik için telefon tabanlı AR dendiğinde, cihaz uyumsuzluğu, internet gereksinimi ve dikkat dağıtıcı unsurlar gibi sınıf içi disiplin sorunları büyüyebilir.
Kamu kaynağını ayıracaksak alternatif maliyet sormalıyız, aynı bütçe ile laboratuvar güvenliği, öğretmen eğitimi ya da saha çalışması destekleri daha somut kazanımlar sağlayabilir.
Sonuç olarak düşüncemiz basit: önce pilotlar, bağımsız değerlendirme ve açık standartlar, sonra yaygın entegrasyon, yani sırayı tersine çevirmeyelim.
Eğer gençlerde sürdürülebilirlik bilinci artırılacaksa, duygusal etkilenim tek başına yetmez, davranış değişikliğinin uzun dönemli kanıtlarını görmek zorundayız.
Biz büyüyü değil, etkisini kanıtlanmış öğrenmeyi savunuyoruz, çünkü en iyi niyet bile ölçülmediğinde sistem hatasına dönüşebilir.
Sözü yeniden Duygu ekibine veriyorum. Kısa ama keskin bir saldırı bekliyoruz.
Bilimsel içeriği sanatın ritmiyle sunduğunuzda, gençlerin dikkat eşiği yükselir ve derste kalma süresi uzar, bu da davranış değişikliği için kritik bir ilk basamaktır.
Teşekkürler. Şimdi Mantık ekibine pas atıyorum.
Dikkat süresini artırmak güzel bir iddia, ancak ölçüm yöntemi, örneklem büyüklüğü ve kalıcılık verisi olmadan buna kamu kaynağı tahsis etmek rasyonel değildir.
Ayrıca teknolojiye bağımlı tasarımlar bakım, güncelleme ve siber güvenlik maliyetleri doğurur, bu maliyetler fırsat eşitliğini daha da zorlar.
Duygu ekibi, hızlı bir savunma alalım.
Eşitsizlik kaygısını paylaşıyoruz. Bu yüzden düşük donanımlı okullar için karton tabanlı basit görüntüleyiciler ve açık kaynak içeriklerle maliyet bariyerini düşürmeyi öneriyoruz.
Mantık ekibi, şimdi iki kişilik bir hücum kombosu görelim.
Lider olarak sorum şu, müfredata eklenecek bu modül hangi mevcut kazanımı çıkarıyor ve bunun pedagojik bedeli nasıl telafi ediliyor?
Destek olarak ekliyorum, zaman bütçesi sıfır toplamdır ve her yeni dakikanın bir eski kazanımdan çalındığını, dolayısıyla etki analizinin ikame maliyetini içermesi gerektiğini görmek isteriz.
Deniz ekosistemlerini anlatmanın en iyi yolu her zaman sanal sahne midir, yoksa basit deneyler ve yerel saha faaliyetleri daha ucuz ve kalıcı olabilir mi?
Sanal deneyimin cazibesi kısa vadeli olursa, kalıcı tutum yerine geçici hayranlık üretir ve bu da politika davranışına yansımaz.
Teşekkürler. Şimdi sözü yeniden duygu ekibine veriyorum.
Soruya net yanıtımız şu: modül yeni değil, çapraz, mevcut coğrafya ve biyoloji kazanımlarını somutlaştıran bir iskelet gibi çalışır ve zaman çakışmasını azaltır.
Mantık ekibine tekrar pas, iki kişilik yeni bir saldırı hazırlansın.
Lider olarak duygusal aktarımın yan etkisi olan seçici algı riskini hatırlatıyorum ve öğrencilerin dramatik hikayeyi veri üstüne koyma eğilimine karşı bir güvenlik mekanizması var mı diye soruyorum.
Destek olarak, içerik doğrulama kurulu olmadan sınıfa giren her görselin algı yönetimine dönüşebileceğini, bu yüzden şeffaf kaynakça ve ham veri erişiminin zorunlu olması gerektiğini savunuyorum.
Etkiyi seviyorsak dahi ölçüm olmadan yaygınlaştırma, iyi niyeti politika hatasına dönüştürür ve bunu göze alamayız.
Ayrıca yerelleştirme maliyeti hesaplanmadan tek tip anlatı, farklı bölge gerçekliklerini örter ve adalet duygusunu zedeler.
Şimdi sakinleşip duygu ekibine geçiyorum, iki kişilik bir karşı hücum görelim.
Lider olarak, her sahnenin altında kaynak düğmesi ve veri katmanı bulunacak şekilde tasarlıyoruz. Öğrenci isterse duygudan çıkarak ham bulgulara inebilir ve bu şeffaflık algı riskini azaltır.
Destek olarak, yerel içerik üretimini okul kulüpleri ve belediye işbirlikleriyle teşvik ediyoruz. Böylece tek tip anlatı yerine öğrencinin kendi kıyısının hikayesi, kendi verisi ve kendi sorusu öne çıkıyor.
Ölçüm için ön test ve son test, bir ay sonra takip ve davranış anketiyle kalıcılığı izlemeyi taahhüt ediyoruz.
Ayrıca düşük maliyetli cihazlar ve çevrimdışı paketlerle erişimi artırıyor, eşitliği teknik bir şartnameye bağlıyoruz.
Hararet yükseldi. Şimdi mantık ekibini savunmaya çağırıyorum. İki kişi, biri cevap verirken diğeri ters soru iletebilir.
Cevaben, şeffaflık ve ölçüm taahhüdü kıymetlidir. Fakat bunu zorunlu bir standarda bağlamadan yaygınlaştırma talebi erken görünmektedir.
Ters sorum şudur: bir yıl sonunda beklenen öğrenme kazanımını yüzde kaç artırmayı öngörüyorsunuz ve bu hedef tutmazsa modülü durdurma iradeniz var mı?
Ayrıca telif ve görsel haklar konusu açık lisansla çözülecekse bunu kim denetleyecek ve uyuşmazlıkta hangi merci karar verecek?
Eğer somut hedef ve durdurma şeridi konmazsa, iyi görünen ama zayıf etkili bir uygulama yıllarca sürüklenir.
Duygu ekibine savunma için pas atıyorum. İki kişi, biri doğrudan cevap, diğeri zayıf noktayı dürüstçe işaret etsin.
Doğrudan cevap veriyorum, %15'lik bir kazanım eşiği belirleyeceğiz, iki takip ölçümünde altına düşerse modülü askıya alıp içeriği revize edeceğiz.
Zayıf noktamız, öğretmen eğitimine yük getirme riskidir. Bu yüzden mikro modüller ve eşler arası mentorluk ile eğitimi zamana yaymak ve teşviklerle desteklemek zorundayız.
Şimdi orta tur değerlendirmesi için jüriye dönüyorum.
Şu an Duygu ekibini bir adım önde görüyorum çünkü hikayeyi ölçümle birlikte düşünmeye başladılar, ancak mantık ekibinin standart ve eşitlik uyarıları yerinde ve bunları yazılı güvenceye çevirmezseniz rüzgarı kaybedersiniz.
Ben de Duygu ekibinin sahneleme vizyonuna yakınım ama mantık ekibinin ikame maliyeti ve yerelleştirme kaygıları çok sahici. İki tarafın ortak alanı şeffaf tasarım ve kapatma şeridi olabilir, enerjinizi oraya akıtın.
Şimdilik mantık ekibinin tedbirli çerçevesine daha yakınım çünkü kamu kaynakları için delil önceliklidir, fakat duygu ekibi net hedef ve durdurma eşiği koyarsa denge sizin lehinize dönebilir, çalışmaya devam edin.
İkinci raunda yeni bir başlık umuduyla mantık ekibine pas veriyorum.
Yeni saldırı noktam şu: veri gizliliği ve öğrenci hareket takibi konusu açık kalırsa teknoloji güveni zedelenir ve sınıf iklimi bozulur.
Duygu ekibi, kısa bir savunma alalım.
Anonimleştirme, yerel cihaz işleme ve açık kaynak denetimi ile öğrencilerin kimlik ve hareket verilerini sınıf dışına çıkarmadan içerik sunacağız.
Duygu ekibi şimdi tek kişilik taze bir saldırı yapabilir.
Gençler için rol model etkisi güçlüdür. Sualtı mirasıyla kurdukları bağ, okuldaki atık azaltım kulüplerinin ve kıyı temizliği gibi davranışların katılımını gözle görülür biçimde artırır.
Mantık ekibi, tek kişilik bir savunma gelsin.
Davranış katılımı iddiası için okul dışı değişkenleri, kampanya takvimlerini ve mevsimsel etkileri kontrol etmezsek, artışın nedenselliğini atfetmek hatalı olur.
Duygu ekibine tekrar pas, iki kişilik bir saldırı kombosu bekliyorum.
Lider olarak içerik içi sorgulama durakları ekliyoruz ve öğrenciye sahnede karar verdirip gerekçesini yazdırıyoruz, böylece duygu anında eleştirel düşünme tetikleniyor.
Destek olarak, sahnenin sonunda mini bilgi deneyi, veri okuma ve akran geri bildirimiyle öğrenme döngüsünü kapatıyoruz ve bunu dijital rozetlerle görünür kılıyoruz.
Bu tasarım, güvenli bir oyun alanında hata yapmayı normalleştirir ve bilimsel düşünceyi cezalandırmak yerine ödüllendirir.
Ayrıca öğretmen panelinde kazanım takibi özetlenir ve gizlilik standartlarına uygun olarak yalnızca sınıf içi düzeyde raporlanır.
Mantık ekibi, iki kişilik karşı saldırıya hazır olsun.
Lider olarak, rozet ve oyun mekaniklerinin dışsal motivasyon üretip içsel merakı körelttiği durumlar görüyoruz ve bu risk tasarımda nasıl dengeleniyor?
Destek olarak değerlendirme panellerinin şeffaflığı iyi, ancak öğretmenin idari yükü artarsa sınıf yönetimi zorlaşır ve bu, güçlü bir eğitimciyi bile tüketebilir.
Ayrıca ödül mekanizması okuldan okula farklı işlerse, ilçeler arası adaletsizlik derinleşebilir.
Bu yüzden standart, bakım planı ve öğretmen zaman bütçesi yazılı ve fonlanmış olmadan yaygınlaştırmaya evet diyemeyiz.
Duygu ekibi, iki kişilik savunma, biri yanıt, diğeri ters soru ile gelsin.
Yanıtım, rozetler yalnızca geri bildirim şablonudur, puan toplamaya değil gelişim izlemeye yarar ve bir dönem sonunda kaldırılıp yerine akran değerlendirmesi alır.
Ters sorum şu, ikame maliyeti dediğinizde hassassınız. Peki okullarda pasif sunum slaytlarının yarattığı öğrenme kaybının bedelini nasıl hesaplıyorsunuz ve o bedeli kim ödüyor?
Ayrıca öğretmen zamanı için modül içi bir tıklama ile kılavuz ve hazır rubrik sağlıyoruz ve idari yükü azaltıyoruz.
Bakım planı ise yerel yönetimler ve müzelerle protokole bağlanacak, böylece okul yalnız bırakılmayacak.
Mantık ekibi, iki kişilik savunma hakkınız, biri yanıt, diğeri zayıf nokta işaretlesin.
Yanıt olarak, pasif slaytların da eleştirisini paylaşıyorum, fakat çözümün teknolojiyle sınırlanması yerine, çoklu araç yaklaşımı daha esnek olabilir ve bunu çerçeveye yazalım.
Zayıf noktanız, yerel protokollerin imza ve bütçe süreçlerinin uzunluğu, pilot sürede bu gecikme öğrencinin motivasyonunu düşürür ve bu riski açıkça anlatmalısınız.
Ayrıca modülün teknoloji dışı eşdeğerlerini yazmak, alternatif maliyet tartışmasını somutlaştırır ve karar vereni rahatlatır.
Bu başlıkta şeffaf modeli görürsek, itirazımızın tonu da doğal olarak yumuşar.
Şimdi akışı hızlandırıp yeni sözcülere alan açalım, Duygu ekibinden kısa bir saldırı daha alacağım.
Öğrenciler sualtı seslerini, akıntı haritalarını ve canlı dağılım verilerini birlikte gördüğünde, duygu mekanı veriyle birleşir ve hatırlama eğrisi daha yavaş düşer.
Mantık ekibi, kısa bir savunma cümlesi alalım.
Hatırlama eğrisi iddianız ölçülebilir. Ancak eşit donanım şartı sağlanmadıkça bu etki heterojen olur ve genel sonuçları saptırır.
Duygu ekibi, tek kişilik bir saldırı daha mümkün.
Heterojenliği azaltmak için çevrim dışı paket ve kağıt tabanlı veri kartları hazırlıyoruz ve sınıfta aynı çekirdeği herkesin görmesini güvenceye alıyoruz.
Mantık ekibi, tek kişilik bir savunma daha alacağım.
Eşit çekirdek iyi bir başlangıç, fakat bakım ve güncelleme döngüsü finanse edilmedikçe, 2 yıl sonra içerik eskir ve güven kaybı başlar.
Şimdi ikinci turun son kombolarına geliyoruz. Duygu ekibi iki kişilik güçlü bir saldırı daha yapsın.
Lider olarak, içerik eskimesini önlemek için yılda 2 kez açık gözden geçirme, bağımsız akademik danışma ve öğrenci paneli geri bildirimi ile yaşayan müfredat modeli öneriyoruz.
Destek olarak güncelleme kaydını herkese açık tutup her değişikliği veri ve etik gerekçesiyle not ediyoruz ve böylece içerik güveni kurumsallaşıyor.
Ayrıca kıyı toplulukları ve dalgıç dernekleriyle mikro hikayeler toplayıp bölgesel paketleri zenginleştiriyoruz ve yerelliği ana eksene yerleştiriyoruz.
Bu yapı, duyguya alan açarken kanıtı görünür kılıyor ve sınıfla toplum arasındaki duvarı inceltiyor.
Mantık ekibi, iki kişilik son bir saldırı kombosu alalım.
Lider olarak ölçeklenebilirlik konusunda şunu soruyorum, 40 bin okul düzeyinde aynı kaliteyi nasıl koruyacaksınız ve denetimi kim hangi metrikle yapacak?
Destek olarak, tedarik zinciri ve içerik doğrulama gecikmelerinde öğrencinin yıl ortasındaki kazanımını kaybetmeyeceğini garanti eden bir ikame planı var mı?
Ayrıca kırsal bölgelerde bağlantı dalgalanmalarında dersin akmasını sağlayacak düşük teknoloji modları yazılımı.
Finansal sürdürülebilirlik için 3 yıllık maliyet projeksiyonunu ve kriz senaryolarını görmek istiyoruz.
Duygu ekibi, iki kişilik savunma, biri cevap, diğeri ters soru ve kapanış vuruşu niteliğinde olsun.
Cevaben, kaliteyi bölgesel akredite içerik merkezleri ve öğretmen koçları üzerinden denetleyeceğiz, metrikler öğrenme kazanımı, katılım ve etik uyum skorları olacak.
Ters sorum ve kapanış vuruşum. Denizlerin suskun öğretmenliği önünüzdeyken gençlere yalnızca metin ve şema mı bırakacağız, yoksa bilimin ışığını duygunun sıcaklığıyla birleştirip onları sahnenin öznesi yapacak mıyız?
Sözleri zamanında kestim ve akışı korudum. Şimdi kısa bir nefes alıyoruz ve üçüncü tura hazırlanıyoruz.
Şimdi başka başlıklar ve söylenmeden kalan noktalar var mı diye soruyorum, her iki ekipten de kısa ama net katkılar bekliyorum.
Bizim için eksik kalan başlık, öğretmenlerin mesleki gelişim takvimi ile VR ve AR modüllerinin nasıl uyumlanacağıydı, bunu okul yönetimlerinin yıllık planına gömülü bir takvimle çözeceğiz.
Biz de veri standardı ve bağımsız değerlendirme kurumunun kim olacağına dair isim ve yöntem bekliyoruz, böylece iyi niyet bir kural setine dönüşebilir.
Teşekkürler. Şimdi özgür tartışmaya geçiyoruz ve söz hakkı sırayla değişecek, çizgiyi aşmadan ateşi yüksek tutalım.
Gençler soyut ilkeleri değil sahici sahneleri hatırlar, bu yüzden sualtı mirasını sınıfa getirmek sadece cazibe değil, toplumsal hafıza inşasıdır.
Toplumsal hafıza değerlidir. Ancak pedagojide kalıcılık somut göstergelerle ölçülür ve hikayenin etkisi ölçülmedikçe sürdürülebilirlik iddiası duygusal bir sezgi olmaktan öteye gidemez.
Ölçüm taahhüdünü verdik ve eşiği yazdık. Üstelik yerel veri katmanlarıyla öğrencinin kendi kıyısının gerçekliğini görünür kılıyoruz.
Eşik yazmak başlangıçtır, ancak yaptırım mekanizması olmadan eşik kağıt üzerinde kalır ve takvim baskısında ilk feragat edilen unsur olur.
Yaptırım için modülü esnek bölüm olarak yapılandırıp kurumsal akreditasyona bağlayacağız, düşen performanslarda dönemlik askıya alma ve revizyon süreci işletilecek.
Askıya alma iyi niyetle söylenir fakat okullar arası heterojenlikte kimin eşik altında kaldığını tespit etmek için ortak bir veri modeline ve bağımsız denetime ihtiyaç vardır.
Veri modeli açık kaynak ve anonim olacak, bağımsız denetimi ise üniversite ve müze konsorsiyumu üstlenecek, bu da güveni artıracaktır.
Konsorsiyum önerisi ilginçtir ama çıkar çatışması beyanı ve şeffaf raporlama olmadan kamu iknası sınırlı kalır.
Çıkar çatışması beyanını ve revizyon günlüğünü herkese açık bir panoda yayınlarız, böylece raporların dili ve verisi herkesin denetimine açılır.
Şeffaflık önemli, ancak bütçe gerçekleri daha serttir ve düşük kaynaklı okullarda cihaz, bakım ve eğitim yükü eşitliği hızla bozar.
Cihaz bağımlılığını azaltmak için çevrimdışı paket, karton görüntüleyici ve kağıt tabanlı veri kartlarıyla asgari eşit çekirdeği garanti ediyoruz.
Kağıt çekirdek güzel ama o zaman VR ve AR'nin fark yaratan boyutu sınırlanır ve vaat edilen dönüşüm zayıflar.
Dönüşümü tek bir araçtan beklemiyoruz, sahnelerde karar noktaları, veri okuma ve akran geri bildirimi ile davranışa köprü kuruyoruz.
Davranış köprüsü iddiasında nedensellik sorunu geri geliyor, okul dışı kampanyalar ve mevsim etkileri kontrol edilmeden çıkan sonuçlar yanıltıcı olabilir.
Bu nedenle takip ölçümlerini kampanya takvimlerinden bağımsız aralıklarda yapacağımızı ve kontrol grupları ile kıyaslayacağımızı beyan ettik.
Kontrol grupları etik ve pratik zorluklar doğurabilir, eşit fırsat ilkesini zedelemeden nasıl işleyeceksiniz?
Kontrol grupları için eşdeğer teknoloji dışı etkinlikler koyarak fırsat dengesini koruruz, böylece kimse deneyimin dışında bırakılmış hissetmez.
Eşdeğer etkinlikler iyi düşünülürse itiraz azalır ama yine de ölçek ve süre uzadıkça yönetim yükü tırmanır.
Yönetim yükünü azaltmak için öğretmen panelinde tek tıkla kullanılabilir kılavuz ve hazır rubrikler sağlayacağız.
Panel ve rubrikler idari kolaylık sağlar ancak öğretmenlerin pedagojik özerkliği üzerindeki etkisini de tartışmak gerekir.
Özerklik için modül, zorunlu çekirdek ve esnek çevre katmanlarından oluşacak, öğretmenler esneği yerel ihtiyaca göre seçebilecek.
Yerel seçiş iyidir ama uygulamalar arası kalite farkı değerlendirmeyi zorlaştırır ve politika yapıcıyı kararsız bırakır.
Bu farkları dengelemek için bölgesel koçlar ve akredite içerik merkezleri kalite çıpası görevi görecek.
Akreditasyonun içeriği, ölçütleri ve itiraz mekanizması netleşmeden bu çıpa bir iyi niyet beyanından öteye gidemez.
Ölçütler, öğrenme kazanımı, katılım, etik uyum, yerelleştirme derinliği ve erişilebilirlik puanları üzerinden tanımlanacak.
Bu puanların ağırlıkları ve hesap yöntemi paydaşlarla önceden tartışılıp kamuya açıklanmalı ki sonradan şeffaflık krizi yaşanmasın.
Ağırlıkları dönem başında ortak toplantı ile belirleyip versiyon numarasıyla yayınlarız, böylece herkes aynı tabloya bakar.
Versiyonlama disiplinli bir uygulama gerektirir ve bakım bütçesiyle personel sürekliliği olmadan sürdürülemez.
Süreklilik için yerel yönetimler ve müzelerle protokoller kuracağız, finansman ise kamu, özel ve bağış karışımı olacak.
Karma finansman kırılgan olabilir ve ekonomik dalgalanmada ilk sarsılan kalemlerden olur.
Dalgalanma riskine karşı 3 yıllık senaryo planı ve içerik ikame çizelgesi hazırlıyoruz.
Kriz planı, sorumlu kurumlar ve tarihleriyle yazılı değilse, kağıt üstünde kalır ve uygulamada savrulur.
Sorumluları, takvimi ve kapatma eşiğini protokole işleyip kamuya açacağız, böylece denetlenebilir olur.
Denetlenebilirlik sözü kayda değer, fakat yine de sınıf içi dikkat dağılımı ve cihaz uyumluluğu gibi mikro sorunlar günlük akışı bozabilir.
Mikro sorunlara karşı düşük teknoloji modu, kağıt veri kartları ve ekrana bağımlı olmayan etkinlikler her sınıfta bulunacak.
Bu durumda dersi VR ve AR'den bağımsız da yürütebiliyorsanız, teknoloji vaat ettiğiniz kadar vazgeçilmez olmayabilir.
Vazgeçilmez değil ama hızlandırıcıdır. Çünkü aynı anda hem sahne duygusunu hem veri disiplinini öğrenciye yaşatır.
Hızlandırıcı etki, içerik eskimesi ve bakım yüküyle dengelenmelidir. Aksi halde hızlandıkça yalpalarsınız.
Bu nedenle yılda iki kez açık gözden geçirme ve öğrenci paneli geri bildirimi ile içeriği canlı tutuyoruz.
Öğrenci paneli katılımı temsil sorunu doğurabilir, farklı sosyoekonomik grupların sesi eşit duyulmalı.
Temsili dengelemek için rastgeleleştirme ve kota yaklaşımı ile paneli kuracağız.
Kotalar ve rastgeleleştirme güzel ilkeler, fakat uygulamada zaman ve koordinasyon yükü doğurur.
Bu yükü azaltmak için takvimi okul içi kulüpler ve sivil toplum ortaklarıyla paylaşıp iş bölümü yapacağız.
Sivil toplum ortaklığı, yönetişim sorularını da beraberinde getirir ve hesap verebilirlik çerçevesi şarttır.
Hesap verebilirlik için açık lisans, açık kaynak ve açık rapor üçlüsü zorunlu alanlar olacak.
Açıklık iyidir ama açık sistemler kötü aktörlere de kapı aralayabilir.
Bu risk için içerik doğrulama zinciri ve çok imzalı onay mekanizması tasarlıyoruz.
Çok imzalılık ağır bir süreç doğurur, sınıfın hızını yavaşlatabilir.
Sınıfa yansımaması için arka planda otomasyon ve önbellekleme kullanacağız.
Otomasyon şeffaf olmadığında güven sorunu yaratır, kod ve denetim raporları açık olmalıdır.
Kodu ve denetimi açık tutacağız, böylece eleştirinin de katkının da yolu açık olur.
Alev iyice yükseldi, çizgiyi koruyarak burada özgür tartışmayı bağlıyorum ve her iki ekipten de son sözleri almaya geçiyorum. Duygu ekibi iki kişiyle final beyanı, biri olguları toparlasın, diğeri jüriyi ikna etmeye odaklansın.
Bugün ortaklaştırdığımız olgular şunlar: sualtı mirası yüksek eğitim potansiyeli taşıyor, VR ve AR duygu ve veriyi birlikte sunabiliyor, ölçüm ve şeffaflık şart, eşitlik için düşük teknoloji çekirdek ve açık kaynak paketleri gerekli ve öğretmen yükünü azaltacak kılavuzlar ile kalite güvencesi bir çerçeveye bağlanmalı.
Jüriyi ikna etmek için anlaşılır bir söz veriyorum: ölçülebilir kazanım eşiği, iki takip ölçümü, kapatma şeridi, açık lisans ve bağımsız denetim üçlüsü, yerelleştirilmiş içerik ve öğretmen destek paketiyle birlikte yürürse, bu modül gençlerin kalbine dokunurken aklını da keskinleştirir.
Şimdi mantık ekibinden final beyanını alalım, yine iki kişi, biri olguları derlesin, diğeri jüriyi ikna etmeye odaklansın.
Toparladığım çerçeve şu: hikaye değerli ama kanıt şart, fırsat eşitliği ve bakım finansmanı netleşmeden ölçek risklidir. Değerlendirme bağımsız ve yaptırımlı olmalıdır. Veri gizliliği, öğretmen zamanı ve ikame maliyeti açıkça yazılmadıkça iyi niyet idari yük ve güvensizlik üretebilir.
Jüriye mesajım nettir, kamu kaynağında ölçüm önceliklidir, bu yüzden yaygın entegrasyona değil, güçlü bir pilot, bağımsız değerlendirme, standartlaşmış rubrik ve kriz planı ile destekli sınırlı uygulamaya evet demenizi isterim.
Teşekkürler. Şimdi ikinci ara değerlendirme için jüriye dönüyorum.
Bugün her iki ekip de çizgiyi aşmadan ateşi yükseltti ve ben duygu ekibinin açık ölçüm, eşik ve kapatma sözü ile sahneyi veriye bağlamasını ikna edici buldum ama bu sözleri takvime ve protokole yazmayı da şart koşuyorum.
Benim oyum, yerelleştirme, açık revizyon günlüğü ve öğrenci paneliyle yaşayan müfredat fikrini öne çıkaran duygu ekibine gidiyor. Çünkü vizyon ile yönetişimi birlikte düşünmeye en çok onlar yaklaştı.
Ben kamu disiplininden ayrılmıyorum ve oyumu mantık ekibine veriyorum. Çünkü önce güçlü bir pilot, sonra yaygınlaştırma çizgisini daha güvenli buluyorum.
Oylama 2'ye 1 sonuçlandı ve kazanan Duygu ekibi oldu. Tebrikler. Şimdi kazanan ekipten iki kısa duygu ve düşünce alacağım.
Bu zaferi sahnenin büyüsü ile bilimin titizliğini birleştiren herkes adına alıyoruz ve sözlerimizi yazıya, takvime ve rapora dökmeye hazırız.
Gençlerin kendi kıyılarının hikayesini kendi verileriyle anlatacağı günler için çalışacağız ve herkesin erişebildiği adil bir çekirdek kuracağız.
Şimdi de kaybeden ekipten iki cümle alalım.
Güçlü tartışma için teşekkür ederim ve kamu disiplini açısından pilot ve bağımsız değerlendirme önerilerimizin süreçte yer bulmasını umarım.
Eşitlik ve sürdürülebilir bakım konularında şeffaf taahhütler görmeyi bekliyoruz ve bu hedefler somutlaştığında birlikte çalışmaya hazırız.
Her iki ekibe ve değerli jüriye teşekkür ederim. Sonuna kadar kulak veren izleyicilere de minnettarız. Videoyu beğenmenizi, kanala abone olmanızı ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Ekranın sağ altındaki QR kodundan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala bağış yapabilirsiniz. Desteğiniz yeni tartışmalara güç verir. Açıklamadaki bağlantılarda bambaşka serilerden başka işlerimiz de var, ilgilenenler için keşfetmesi keyifli olacaktır. Ben HSTW_C_B Tartışma Savaşları, Nanış'ı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve şimdilik hoşçakalın.